Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2022 ile beraberiz. Sizin için yine çok güzel bir liste yaptım. En ucuz, en verimli oyuncular 5 milyon euronun altında değere sahip ve Süper Lig ve o seviyedeki kulüplerde kesinlikle kullanabileceğiniz, verim alabileceğiniz. Bakın unutmayın, bazıları başlangıç seviyesi için alıp verim alabileceğiniz, bazıları da aldığınız zaman ileride de kullanabileceğiniz, gerek rotasyonda, gerek 11'de, gerekse geniş kadroda, geniş havuzda kullanabileceğiniz oyuncular. Ama ilk etapta özellikle para sıkıntısı yaşıyorsanız transfer edip verim alabileceğiniz oyuncular. Elimden geldiğince farklı farklı mevkiler için de öneri yapmaya çalıştım. Dilerseniz bu listemize geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Listemizin 10. sırasıyla bir genel forvetle giriş yapıyoruz. Joel Piroe, Swansea City forması giyiyor. Genel forvet rolünde solak oyuncu. Gördüğünüz gibi 1.85 boyunda 2 yıllık sözleşmesi kalmış. 56 overall'de. Şöyle baktığımız zaman da fizik olarak yeterli. Yine soğukkanlılık vesaire yeterli seviyeye yakın. Yani şöyle söyleyeyim, Süper Lig'de çok rahat, özellikle tek forvet oynadığı zaman çok rahat goller atabilecek bir oyuncu Joel Piroe. Yani böyle baktığın zaman profil olarak düşük kalıyor ama kesinlikle şöyle baktığım zaman 25 gol görüyorum. <laughs> Süper Lig'de sezonda 25 gol görüyorum. Bu da bence çok değerli bir sayı. Böyle bir profil için 2,5 milyon euroya alacağımız bir oyuncu için bence fazlasıyla yeterli olacaktır. Hemen geçelim bir sonraki oyuncumuza. Listemizin 9. sırasında bir top kazanan orta saha var. 21 yaşında, her iki ayağını kullanan 2,5 milyon euroluk bir değere sahip Yannick Keitel var. Freiburg forması giyiyor Almanya'da. 1.85 boyunda ve 4 yıllık sözleşmesi var. 56 overall'de yine şöyle profiline baktığımız zaman da yine fizik olarak yeterli, zihinsel olarak mevki nitelikleri gayet yeterli durumda. Teknik özellikleri de güzel, gelişime açık ve yine güzel performans veren bir oyuncu. Defansif orta sahada kullanabileceğiniz Yannick Keitel, Alman oyuncu. Listede 8. sırada bir kaleci var. Francis Uzoho. Daha önce de kullandığım bir kaleci, Nijeryalı. AC Omonia Nicosia kulübünde forma giyiyor. 22 yaşında, sağ ayaklı, 1.96 boyunda, 3.75 değere sahip gördüğünüz gibi Nijeryalı kaleci. Şöyle niteliklerine bakalım.
Yan toplar için gayet iyi. Çabuk, çevik, güçlü. Hava toplarında zaten kaleci olduğu için illaki kabiliyeti olacak. Konsantrasyonu kaleci için önemli, üst düzey. Onun dışında da nitelikleri gelişime açık, performans olarak yani işinizi görebilecek bir kaleci. Yani uzun vadede de kullanabilirsiniz Nijeryalı kaleci. Yani 5 milyona falan aldığınız bir kaleci için bence performans olarak kesinlikle çok iyi olacağını düşünüyorum. Yani 3.75, yani bırakacakları para 5 ve civarıdır. O paraya da alabileceğiniz işte yani 6 milyona kadar bile çıksanız performans fiyat olarak baktığınız zaman bence çok iyi bir kaleci Francis Uzoho. Listenin 7. sırasında bir sol bek, arka kanat oyuncusuyla devam edeceğiz. İskoç oyuncu Josh Doig Hibernian forması giyiyor. 60 overall'de 19 yaşında solak oyuncu. Gelişimi de oldukça açık. 1.75 boyunda. Hemen şöyle bir niteliklerine gidersek yine fizik olarak muazzam bir oyuncudan bahsediyoruz. Savunma oyuncusunda olması gereken saldırganlık ve konsantrasyonu iyi durumda. Yine top kapma özelliği fena değil. Ama diğer nitelikleri de hep gelişime açık. Ortası olsun işte defansif olsun, gelişime açık performans verebilecek bir oyuncu. 3.75 değere sahip yine. Yani alacağımız fiyata göre yine üst düzey performans alabileceğimiz bir oyuncu. İskoç oyuncu. 6. sırada Alman kanat oyuncusu Josel Kittel forması giyen Fabian Reese var. 23 yaşındaki oyuncu sağ ayağını kullanıyor. 1.87 boyunda ve 64 overall'e sahip, 4 milyon euroluk da bir değeri var Fabian Reese'in. Fabian Reese'e şöyle profil olarak baktığımız zaman fizik olarak zaten mükemmel. Zihinsel olarak yine kanat oyuncusuna, hücum oyuncusuna olması gereken soğukkanlılık var. Özel yeteneğe sahip. Onun dışında teknik özelliklerine gelişime açık. Top sürme olsun, orta yapma olsun, hareketlilik olsun. Kanat oyuncusundaki nitelikleri gayet güzel. Diğerleri gelişime açık. Hani 23 yaşında belki çok abez bir şekilde gelişmez ama 75'leri falan gördüğü zaman, 70'leri gördüğü zaman çok iyi bir profil haline de gelebilir. Hem başlangıç seviyesinde hem de ileride yine faydalanıp kullanabileceğiniz bir oyuncu Fabian Reese. Listemizin 5. sırasına bir stoperle devam ediyoruz. Santa Clara forması giyen Rumen Rumen oyuncu Andrei Chindris stoperde forma giyiyor. 22 yaşında, 1.91 boyunda ve 64 OVR'e sahip Chindris. Chindris şöyle profiline baktığımız zaman ise fiziksel olarak da çok iyi. Zihinsel olarak da mevki özellikleri çok iyi. Teknik olarak da yine stoperde olması gereken özellikler ortalamanın üstünde, iyi durumda, ciddi performans alacağınız bir stoper, yine geliştirip ileride de faydalanabilirsiniz. Rotasyonda kullanabilirsiniz. Takımınıza göre belki direkt de oynatmaya devam edebilirsiniz. Andrei Chindris'i Rumen oyuncu kesinlikle alınması gereken oyunculardan bir tanesi. 4.25 milyon euroluk bir değere sahip. Dördüncü sırada Simon Ramirez var. Şilili oyuncu, Union La Calera forması giyiyor. Arka kanat sağ bek, sağ arka kanat olarak oynatabileceğiniz bir oyuncu. 22 yaşında, 4 yıllık sözleşmesi var. 1.78 boyunda, 2.75 milyon euroluk bir değere sahip, 58 o herhalde. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman yine fizik olarak şahane bir oyuncu görüyoruz. Yine zihinsel olarak çok iyi bir oyuncu görüyoruz. Teknik özelliği de ortalamanın bir tık altında olsa da yine performans verebilecek bir profil ve yine bir nebze olsun geliştirebileceğiniz, ileride de yine kadroda tutup rotasyonda kullanabileceğiniz, yedek sağlam bir bekim olsun diyorsanız eğer Simon Ramirez'le başlamanız çok mantıklı. 22 yaşında belli bir seviyede gelişim gösterecektir. Bence işinizi görür fazlasıyla. Listemizin 3. sırasında bir hedef oyuncu var. Forvet var yine. Đorđe Jovanovic. Çukariçki forma, FK Çukariçki forması giyiyor. 2.75 değere sahip. 22 yaşındaki sağ ayaklı oyuncu, 1.86 boyunda ve 5 yıllık bir sözleşmesi var. 60 OL'e sahip Sırbistanlı oyuncu. Hemen şöyle bir profile bakalım. Fizik muazzam, zihinsel yeterli seviyede, teknik özellikleri de yine forvet olması gereken gelişime müsait ve yani ortalamanın bir tık altında ama dediğim gibi yine performans verebilecek, sizin forvet sorununuzu kesinlikle çözebilecek bir oyuncu. Hani fiyat <laughs> performans ürünü diye bir tabir var ya, onu yine kullanacağım ama yani bence fiyat performans ürünü bir futbolcu Đorđe Jovanovic. Listemizin ikinci sırasında çok şahane bir oyuncu var. Muhammed Diamonde Nordsjælland forması giyiyor. 19 yaşında solak oyuncu, sözleşmesi 12 ay kalmış, 1.83 boyunda, fil dişi sahili, 3.25 değere sahip.
Yani neredeyse 2,5 milyon euro falan alıp da muazzam bir transfer yapmış olacaksınız. 12 ay kaldığı için değerinin altına alacaksınız. 60 o herhalde ama geleceği var gerçekten. Gelişimi de güzel ve efsane bir orta saha haline getirebileceğiniz bir oyuncu. Her takımda kullanabilirsiniz. Şöyle fizik olarak baktığımız zaman yine çok iyi. Zihinsel yine çok iyi durumda. Tekniği de tamamen gelişime müsait ve performans veren, ileride de hani ciddi gelişen ve ciddi katkı sağlayan bir oyuncu Muhammed Diamonde kesinlikle ilk transfer etmeniz gereken oyunculardan bir tanesi. Ve artık listemizin sonuna geldik. Zirvede Amerikalı oyuncu internasyonel forması giyen Johnny Cardozo var. Çift yönlü orta saha olarak forma giyiyor. Yine 19 yaşında, sağ ayaklı, 1.82 boyunda Johnny Cardozo. 2,5 milyon euroluk da bir değere sahip. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman yine fizik harika. Yine zihinseli güzel ve gelişime müsait. Teknik olarak da gelişim gösteren bir oyuncu. Performans olarak da oldukça güzel. 56 overall'lık bir oyuncuya göre çok üst düzey performansı var gerçekten. Overall'e baktığımız zaman ve beklentiyi karşılama olarak denklemlediğimiz zaman gerçekten çok iyi bir performans çıkıyor ortaya. 70-75'lik birçok oyuncudan alamadığımız verimi Johnny Cardozo'dan çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Transfer edene hayırlı olsun. 10 kişilik listemiz bu şekilde. Ben bu oyuncuların çoğundan iyi şekilde verim alacağınızı düşünüyorum. Sisteminize göre, oynatma tarzınıza göre kesinlikle hepsinden belli bir nebze verim alabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.